Şimdi bunun bujisini değiştirmek için o zaman şeyi sökeceğiz mi kesin depoyu?
Bilmiyorum, şu anlık gerekmiyor abi.
O deminki basit anahtar olmuyor o zaman buna.
Yok, hepsi farklı oluyor abi ya. O yüzden dedim işte. Buji bayağı kötü olmuş abi.
Ne olmuş?
Bayağı kötü olmuş buji diyor.
Niye?
Eskimiş.
19 binde daha.
Baksana.
Ha, zamanı gelmiş değil mi? Nasıl çıktı?
Kötü. Bütün şuraları falan.
Zamanı gelmiş yani.
Gelmiş.
Bir büyük bir küçük buji var. Bu küçük buji miydi?
Büyük.
Bu büyüktü. Motorun gidişi de değişir herhalde, değil mi?
Yakıt da değişiyor.
Bu sabahları çalıştırdığımda benzin kokusu geliyor. Bununla alakalı olabilir mi?
Ya normaldir abi o. Çok fazla gelmiyorsa.
Bir geliyor, kokluyor, koklatıyor, gidiyor geri, kayboluyor.
O egzozda kalan falan atıyor işte. Egzozda kalıyor ya.
Çok aşırı sıkmaya gerek var mı?
İdeal şekilde. Fazla sıkarsan kırılır abi bunlar.
He, o kadar da dayanıklı değil yani.
Yok. Sana bir şey soracağım abi, anlar mısın o konulara pek şeyin yok.
Bu da küçük buji.
Hı hı.
Benim işimle alakalı mı?
Şey yapacağım. Artı egzoz takacağım. Eğer itiraz olmazsa.
Bu nasıl çıktı?
Yine biraz daha iyiymiş ona göre.
19.000'de zamanı gelmiş yani.
20 bin de ağır bakım yapılıyor zaten bunlar abi.
Ağır bakımın içinde ne var?
Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, bujiler, zincir dişli gerekiyorsa.
Zincir dişliği bir kontrol etsene bunun bitiminde. Şimdi çalıştıracağız. Bakalım. Tamam, gayet sorunsuz. Teşekkür ederim. Zincir dişliğinin de kontrolüne bir bak bakayım.
Bakımlı herhalde abi. Bayağı yağlı, yağsını falan şey yapmıyor hiç.
Şu an yağ iyi değil mi bunun?
Yani zincir güzel şu an, daha gider bu.
Tamam.
İyi.
Dişli de iyi.
Aha. Ya yağladığın sürece gidiyor. 25-30 kilometreye kadar daha gidiyor da.
Yağını eksik etme diyorsun. Kaç binde yapalım? 200-300 kilometrede bir.
Yağsını aynen. 200-300'de bir yapsan yeter.
Tamam. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Bunları vereyim sana.